Ee, Social Deluxe kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün size bir site tanıtımı yapacağım. Takipçi sitesi, sosyal medya destek sitesi. E, İşinize yarayacak bir sürü şeyin içerdiği bir site. Bugün size bu siteyi tanıtacağım. social deluxe nokta com. Hemen direkt konuya giriyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sitenin ana sayfası bu şekilde. Burada size siteyi tanıtıyorlar. Siteyle ilgili birkaç tane bilgi, e, açıklaması var. Buradan kayıt ol kısmından kayıt olabilirsiniz. Buraya tıklayarak. Servis listesi var. Hepsini buradan arkadaşlar tek tek bakabilirsiniz. Ben daha önce videodan önce kayıt oldum. Hemen giriş yapıyorum arkadaşlar hesabıma. Ben daha önceden siteye giriş yaptım. Ee, yüz lirada bir bakiye yatırdım size içeriği göstermek ve takipçi, e, satın alacağım ben bugün. Takipçi nasıl satın alınacağını göstermek için. Burada arkadaşlar servisler kısmında bir sürü servis var. Ee, Instagram'dan tutun, Twitter, TikTok, Kick, e, daha bir sürü sosyal medya aracında işte yapabileceğiniz bir sürü şeyler var. Şu üst kısımdan, e, servisleri değiştirebiliyorsunuz. Ne istiyorsanız. Ben şu an önerilen kaliteli servisler kısmındayım. Burada gayet güzel kaliteli servisleri bir kategori altında toplamışlar. Bunlar önerilen servisler. Diğerde de işte diğer taraflarda da arkadaşlar görebileceğiniz bir sürü, hatta yüzlerce, binlerce servis var. İşinize yarayabilecek her şey var. Aradığınız her şey var. Buradan tek tek Spotify, Discord, Twitch, Kick, e, siteye girip kendiniz de bakabilirsiniz. Ayrıca burada ücretsiz servisler kısmı yap- yapılmış arkadaşlar. Bunu denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Ben denemedim daha önce. Sanırım buraya girip buradan ücretsiz servis alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar işte, e, açıklamaları var. Sipariş almadan önce açıklamaları lütfen okuyun. Bakın davet et kazan kısmı var. Bir arkadaşınızı bu linkten davet edebilirsiniz. Ee, arkadaşınız siteye girip bakiye yatırdığınızda da size bir komisyon geliyor. Bu, bu komisyonu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar sitede. Ben bir Instagram hesabı açtım. Hemen size göstereyim hesabımı profil kısmından buradan Social Deluxe yeter arkadaşlar. Buraya ben bugün takipçi atacağım. Nasıl işlediğini siz görün. Bu linke arkadaşlar bakıp, e, bu linki uygulamanız gerekiyor ki takipçiniz, e, sorunsuz bir şekilde direkt hesabımıza gelsin. Hemen direkt, e, geçelim alış yerine arkadaşlar. Buradan önerilen kaliteli servisler zaten. Buradan direkt ben alacağım. Buraya arkadaşlar link kısmına gerçi yapıştırmaya gerek yok, direkt kendi elime de yazabilirim. Sanırım yapıştırma tuşunda bir sıkıntı var. Onu yapamadım.
Ben bir yüz adet, da bin adet göndereyim arkadaşlar. yüz, yüz adet göndereyim. yüz adet şu an yeterli. Okudum, onaylıyorum kısmını seçiyorum. Kullanıcı adını bir kere daha kontrol edeyim. Dediğim gibi hesabı şu an açtım. Social Deluxe Y T, Social Deluxe Y T. E, bu linkten e, dediğim gibi ayarladım. Onu açmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa siparişiniz boşa gider. Tekrar canlı yazarsınız, tabii size yardımcı olurlar ama bunlarla uğraşmayın arkadaşlar. Bunu kesinlikle açın. Sipariş ver diyorum. <coughs> Ve gördüğünüz gibi hemen on saniyede siparişim oluştu. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğim Ee, gelmesini takipçilerimin. Sayfaya geliyorum. Açıklama kısmında dediği gibi arkadaşlar sıfır beş dakika içerisinde direkt e, siparişim başlayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt saniyesinde yüz takipçi hemen hesabım anında geldi. Ee, hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Direkt tak diye yüz tane geldi. Ben de açıkçası beklemiyordum bu kadar hızlı gelmesini ama anında yüz takipçi hesabıma geldi. Ee, sosyal nokta com'u öneriyorum size, burayı kullanabilirsiniz. Ücretsiz servislerini deneyin. Ücretsiz bir servis açmışlar şu an. Bunu en azından kullanmayı deneyin. Siteye bir girin, bakın. Servislerini kontrol edin. Ee, sadece bu sosyal medyanız için değil, işletmeniz için ve yayınlar, yayınınız için işte yapabileceğiniz bir sürü şey var. Twitch'ten tutun Kick'e kadar. Her şey. Hatta Tumblr, Spotify bile vardır yani sanıyorum ki. Hepsine gelin kontrol edin arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.